Ahmet Hakan otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş yazısı. Başlık: Kitlesini komisyona ikna için Özgür Özel'e tüyo. C H P'nin sosyal medya kitlesinden şöyle bir ses yükseliyor son günlerde. Sakın komisyona girmeyin. Erdoğan sizi kandırır. Sakın girmeyin. Erdoğan'ın değirmenine su taşımayın. Sakın girmeyin. Sosyal medya kitlesinden böyle bir ses yükselirken, Özgür Özel de sosyal medya kitlesini ikna edebilmek için çırpınıyor. Bizi kandırmak kolay değil diyor. Çatır çatır muhalefet yapacağız orada diyor. Geçmişte sorun mecliste çözülsün demiştik. Komisyona girmezsek kendi sözümüzü yemiş oluruz diyor. Merak etmeyin, gerekirse girdiğimiz gibi çıkarız diyor. Şartlarımız var diyor. Diyor da diyor yani diyor. Ama sosyal medya kitlesi ikna olmuyor. Oysa Özgür Özel'in elinde sosyal medya kitlesini ikna edebilecek bir argümanı var. Son iki Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonuçlarını anımsatabilir mesela. Kürt oylarından mahrum C H P'nin Muharrem İnce ile girdiği seçimde yüzde otuz bir oy aldığını, Kürt oylarından mahrum olmayan C H P'nin Kemal Kılıçdaroğlu ile girdiği seçimde yüzde kırk sekiz oy aldığını anımsatsın. Ardından da komisyona girmezsek Kürtleri iyice küstürürüz, Kürtleri küstürürsek Cumhurbaşkanlığını kazanmamız hayal olur falan desin. Başka hiçbir şeye ikna olmayan kitle belki buna ikna olabilir. Komisyonun adını tartışmak, komisyonun adıyla ilgili tartışma yürütmek şuna çok benziyor. İstanbul fethedilirken Bizanslı rahiplerin meleklerin cinsiyetini tartışmasına Ali Babacan'dan neden bir şey olmadı? Olmayacak şöyle demiş Ali Babacan. Terör negatif bir kavram, süzeki negatif bir ek. Negatifle başlayan komisyon ismi çok da doğru olmayabilir. Bu açıklamada bir kez daha göstermiştir ki, Ali Babacan'dan bir şey olmadı, olmayacak ve olmaz ikinci cümle İmamoğlu'nun hiç hoşuna gitmemiştir. Özgür Özel şu iki cümleyi peş peşe söylemiş. Cümle bir. İmamoğlu, resmen seçim kararı alınıp adaylık başvurusunun zamanı gelene kadar C H P'nin adayıdır. Cümle iki, aday olamadığı bir nokta olduğunda o gün dönüp bakılır. Kim kazanacak, en doğru aday kim? Birinci cümleden memnun olmuştur Ekrem İmamoğlu. Ama ikinci cümle, ikinci cümlede kesin nevri dönmüştür. Romalı General'in Sabah Kahvesi Gladyatör ikiyi izliyorum, bir deniz savaşı sahnesi. Romalı general gemisinin başında. Fakat o da ne? Generalimiz ikinci nesil kahve zincirinden aldığı kahveyi yudumlar gibi dikiyor kahve maşrapasını kafasına. Sabahları kahve içmeden asla kendine gelemeyen çağımız insanından farkı yok Romalı generalin. Bu tür tarihi filmlerde hep şöyle bir durum söz konusu. Kostümler acayip iddialı, dekorlar süper inandırıcı. Ancak oyunculuklarda ortaya çıkan edaların, nazların, işvelerin, tavırların, iki bin yirmi beş yılının New York'undaki edalardan, nazlardan, işvelerden, tavırlardan farkı yok. Bu yüzden kostüme filmlere pek ikna olamıyorum. Ben bu arada şu tespiti de yapamadan geçemeyeceğim.
İkincisi, birincisini bile sollayan filmlere örnek. Godfather iki, ikincisi, birincisinin fersah fersah gerisinde kalan filmlere örnek. Gladiator iki, şu sıralar hiç çekilmeyen tipler klima çarpıyor diyenler, Gülben Ergen'in sosyal medya paylaşımlarını siyasi tartışmalara kanıt olarak sunanlar, plaj haberlerini yürekleri hoplattı başlığıyla verenler, yeni petrol rezervi bulunmasıyla ilgili her bilgiyle alay edenler, Türkiye'liler dedi. Chobani C E O'su Hamdi Ulukaya, Fenerbahçe ile yapılan sponsorluk anlaşmasında konuşurken şöyle dedi. Sayın Başkan, değerli yönetim kurulu üyeleri, kıymetli Fenerbahçe ailesi, tüm Türkiye'liler ve halkımız, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Fenerbahçe ile Atatürkçülük arasında sarsılmaz bir bağ kurmak için çırpınıp durmasaydı, belki o kadar da kulak tırmalamayabilirdi bu Türkiye'liler sözcüğü. Ben Hamdi Ulukaya gibi işini iyi yapan, sıfırdan devasa bir iş kurabilmiş insanları çok severim, orası ayrı. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen.